Efendim.
Ahmetciğim iki gözüm.
Efendim.
Ahmetciğim iki gözüm.
Buyur.
Bayılırım sana be canım.
Vay anama, e ben de sağa bayılırım. İki gözüm neredesin?
İçindeyim.
Neyin? Neyin içindesin? K K T C'nin? Mehmet başım belaya koyacak.
Buralardayım gülüm.
Ben de buralardayım iki gözüm. Görüşelim çok yakında.
Dükkanda bekliyorum seni.
Dükkanda? Hangi dükkanda?
Dükkanda bekliyorum seni.
Hangi dükkanda yavrum?
Senin gittiğin kaç dükkan var?
Hemen geliyorum. Ay Bablo'da.
Ne zaman gezdireceğim beni?
Ne zaman seni gezdireceğim? Alayım gideyim seni Amerika'ya yavrum.
Söz vermesi değil bu işler.
Şey vermesi, elma vermesi.
Bayılırım sana be aşkım.
Teksas'a.
Bayılırım sana be aşkım.
Aman kuzum, ben de sana bayılırım. Anneciğim, asacağım kendi kendimi.
Ama ben seni bekliyorum.
Aman Allah'ım, ben de seni bekliyorum. Yavrum. O beni bekler, ben de onu beklerim. Ne olacak? Kaşık kırık.
Hastayım sana be Ahmet dayı.
Ben de sana hastayım yavrum. Seni görmezse, ya görürüm seni yolda geçende titretme tutar beni. Hey bana bak. You speak English? Yes, please. Ciğerci Ahmet. Yes. Başına bin de kereste kes.
Bebeğim.
Bebeğim, ben de senin uçu yakarım ortalığı. Bebeğim,
Geleceğimden gelmen.
yıkanda geldim.
Benimle evlenecek misin?
Uh, memnuniyetle kabul ederim.
İyi de buraştasın Mehmet, yoksa neyse. Ver bu rakıyı bir tane daha dökeyim. Aman kuzum.
Ben seninle ciddi düşünüyorum.
Efendim? E ben de senin uçu ciddi düşünüyorum. Ölüyorum senin uçu. Şimdi kavamızı keser. Dilbere bak. <laughs> Kaç yaşındasın?
otuz beş.
Ben otuz üçüm hanım. Uyarık fazla fark yok.
Ben sana abi derim.
E ben de sana aşkım derim. İki gözüm. İçki kullanıyor musun?
Senden fazla L A içerim.
Annem demek uyarık kuzum. Ne bir şey gelirse sorumlu sensin.
Yarın gece benim eve gel.
Geleyim kuzum. Geleyim annem. Nereye geleyim? Dağ başına. Bayıldın mı?
Geçen sefer kalabalık geldin.
Yok, ben kalabalık gelmem. Tek geleceğim ben. Biraz tenis oynayalım.
Dayanabilecek min?
E bakacağım, dayanacağım herhalde. Ha? Aynen.
Sen bu yokuşu çıkaman kuzum.
E bakalım annem. Sahaya girince belli olur.
Aman kuzum.
Yokuşu. Ben öyle yokuşlar çıktım.
Anneciğim de bana.
Bayıldın. Ah yavrum.